Geçen hafta Salı günü Sayın Genel Başkanımız bugün için çok önemli şeyler açıklayacağını ve bunları halkımızla sizlerle paylaşacağını, sizlere dinlettireceğini söylemişti. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi haftalık sunuş konuşmalarını yapmak üzere Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Arkadaşlar, güzel. Önce bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı. Çıkarın dışarıya. Kim ne derse desin. Bu partide gençlere ve kadınlara yer açacağım.
Kim ne derse desin, daha fazla kadın, daha fazla genç yeniden siyasetin önüne çıkacak. Ben olmazsam CHP olmaz zihniyetini ortadan kaldıracağız. CHP varsa hepimiz için var.